Varis bunda akciğeri pıhtıyı nasıl atar?
Normalde tabii yüzey ve derin sistemi birbiriyle ilişkilenen iki sistem.
Hı hı.
Yüzeyde kan biriktikçe ve kişi oyalandıkça, bu süreç uzadıkça, o damarın, o baloncuk şişmeye devam ettikçe hastanın bu riski artar.
Hı hı. Hı hı.
Çok şükür ki her bacağında böyle olanın biz varisinden pıhtı atmasını görmüyoruz.
Evet.
Ama günün birinde işte bir ay bir oruç dönemi geçiriyor.
Olasılık var. Tabii.
Uçağa biniyor, hareketsiz kaldığı bir yolculuk geçiriyor.
Hı hı.
Basit bir ameliyat oluyor, bir 2-3 gün yatak istirahati oluyor.
Hı hı.
Bir yerini kırıyor, alçıya alınıyor.
Evet.
Bu tür durumlarda dolaşım daha da sekteye uğruyor.
Hı hı.
Hele bir de genetik olarak pıhtıya eğilimli olan bir proteinde bir problem varsa işte o zaman ani pıhtı atması olabiliyor.
Hı hı.
Burada hasta anlayamadığı bir nefes darlığı, solunum sıkıntısı, göğüs ağrısı, batma hissi, nefes almada güçlük gibi kendini hissettiren akut bir tablo oluşturuyor.
Evet. Hı hı. Bu durumda bayağı tehlikeli değil mi bu durum?
Tabii.
Yani anında müdahale edilmezse ölümle sonuçlanabilecek bir tablo.
Ani ölümlerin %20 sebebi pulmoner emboli ve maalesef bu hastaları biz çok rahat yakalayamıyoruz.
Hı.
Bu hastalar gelse de tanı konana kadar anemiz alını, solunum insan vücudunun ABC'sinin A'sı, yani ilk korunması gereken nokta.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Solunum gidip de bir sürede hastayı oksijenlendiremediğinizde iş sıkıntıya giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Tanı konulana kadar bu hastalar gerçekten bunun önüne geçmekte fayda var.
Hı hı. Evet.
Çünkü tanı ve tedavisi daha zor oluyor.